Sayın Cumhurbaşkanım, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ileri gelenleri, Allah aşkına sizin için tarım ve hayvancılık neden önemli değil? Neden inşaat ve beton sizin için her şeyden önemli? Ya yapmayın. Defalarca söylüyoruz, söylemeye devam ediyoruz. Şu savunma sanayinde yapılanların onda birini şu tarım ve hayvancılıkta yapsanız, yemin olsun ülkenin durumu çok daha farklı olacak. Tarım ve hayvancılık bu ülkeyi şaha kaldırır. Gazımız yok, petrolümüz yok. Elimizdeki en değerli hazinelerimiz Anadolu ve Trakya topraklarımız. Ramazan geliyor, tek dert şu. Et fiyatları yükseliyor, düşürmemiz lazım. Panikle ithalatı açacaksınız yine. Bunu daha önce denediniz. iki bin on bir yılında bir milyon hayvana denk gelecek karkas et ithalatı yaptınız. Fiyatlar kısa bir süre düştü, yine yükseldi. Binlerce hayvancılık sektöründe olan insan sektörden çıktı. Hayvan varlığı azaldı. iki bin on sekiz yılında bir buçuk milyon hayvan ithalatı yaptınız. Yine kısa süre fiyatlar düştü. Ondan sonra tekrar çıktı. Ya denenmiş şeyleri neden ısrarla denemeye çalışıyorsunuz? Bu ithalat çılgınlığıyla nereye kadar? Hani milliydik, hani yerliydik? Hani ihracattı hedefimiz? Hani üretim tek derdimizdi? Ya olmuyor, olmuyor, olmuyor. Et fiyatlarını düşürmenin yolu ithalat değil, üreticiyi desteklemek, yem fiyatlarını düşürmek, girdi maliyetlerini düşürmek. Açıklayın aylar öncesinden arpanın, buğdayın, mısırın, ayçiçeğinin fiyatını. Köprüyü yapanlara geçiş garantisi veriyorsunuz. Verin üretiye garan-, üreticiye garantiyi. Bakın bakalım ne oluyor? İthalat çözüm değil. Üreticinin desteklenmesi, üretimin desteklenmesi, girdi maliyetlerinin düşürülmesi, mazotun, yem fiyatlarının bunlar düşmediği sürece on iki ayda ithalat yapsanız azalmayacak fiyatlar. Düşmeyecek. Bir ay düşecek, sonra tekrar çıkacak. Aynı şeyleri tekrar tekrar yapıyorsunuz. Sonuç hep aynı. Yapmayın ya, yazık ya. İnsanlar köylerden şehirlere gidiyor. Ondan sonra sosyolojik yapı değişiyor. Problemler, sıkıntılar. Herkes köyünde kalsa Türkiye çok daha huzurlu olur. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan insanlar kaçıyorlar.